Beton silme, beton parlatma e, makineleri de arkadaşlar şimdi geldi. Devam edeceğiz. Arkadaşlar beton işlemimiz tamamlandı. E, şimdi helikopterle arkadaşımız e, betonun yüzeyini siliyor. E, betonun e, şu şekilde arkadaşlar tırtıklı olmaması gerekiyor. Birbiriyle kavuşması gerekiyor ve homojen bir karışım şeklinde üst tabakasının oluşması gerekiyor. Şu an yapılan işlem arkadaşlar bu betonu siliyoruz güzelce. Arkadaşlar beton yüzeyi işlenebilir bir hale getiriliyor burada. E, betonun üzerine arkadaşımız bu makinayla böyle karıştırıyordu. E, daha sulu işlenebilir bir hale getiriyor betonu. Daha sonra arkadaşlar e, yüzey sertleştiricimizi yüzeye koyuyoruz. Yüzeyi sertleştiriyor. Aynı zamanda yüzeye bir renk veriyor. Bu işlem uygulanıyor şu an. Burada, buradaki amaç arkadaşlar, e, arkada şu an betonu henüz işlemedik. E, betonunuzu, brüt betonunuzu döktükten sonra e, yaklaşık bir iki üç saat geçiyor. Betonun yüzeyine ayak basacak hale getiriyorsunuz. E, bundan sonra arkadaşlar bu helikopterle, makinayla betonu işlenebilir bir hale getiriyor arkadaşımız. Daha sonra dediğim gibi istediğiniz renkte e, yüzey sertleştirici, aynı zamanda renklendirici malzemeyi kullanıyorsunuz.
Bu şekilde bundan sonra yine aynı şekilde helikopterle bu makinayla yüzeyinden geçip yüzeyi daha düzgün, e, temiz bir hale getireceğiz. E, yeni bıçaklar takıldı şimdi. Bunların da amacı e, biz yüzeyi sertleştirici ve renklendiriciyi koyduk. Şimdi bunu e, yüzeye yedireceğiz, rengini verdireceğiz. Rengini verdirmek için bu bıçaklar kullanılıyor şimdi. Arkadaşlar tepsiyle de köşeleri alıyoruz. Köşelerin rengini verdiriyoruz. Bu ana makina Ortalardaki yerleri çok güzel alıyor ama etrafında koruyucu olduğu için köşelere giremiyor haliyle. Ama bu makinenin tepsisi var. Tepsi tam makinalara köşeye sıfır girdiği için köşelere rengi daha güzel yediriyor. Ortadaki makinenin şu şekilde koruması olduğu için, demir olduğu için köşelere giremiyor. Bu köşelere giriyor. Şimdi betonumuzu çizeceğiz. Bu yüzden çırpı ipi kullanıyoruz.
Ben kondum. Yok, sen doğrusunu bul. Doğrusunu bul. Senin sağın. Sen oraya düz bakacaksın, tamam. Tamam. Hafif sol, sol. Senin sağın, sağ, pardon. Tamam. Tamam şu an.
Şu an tamam abi. Arkadaşlar ara mesafelerimiz iki yüz yirmi dört santim. Fayans betonu bu hatlarla çizeceğiz. Buraları arkadaşlar, buraları çizeceğiz. Güzel bir olay çıkacak ortaya inşallah. Şu an buna uğraşıyoruz. Bütün aralarımız iki yüz yirmi dört santim, iki yüz yirmi dört santim. Fayans betonun arkadaşlar şekli e, dikdörtgen yapıyoruz. Şu an yatay mesafeleri alıyoruz. Düşeyi aldık. Şu an videodan ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ben görüyorum şu an, şöyle göstereyim. Şurası arkadaşlar şöyle gidiyor. Şuradan geliyor. Ondan sonra şu şekilde kapanıyor. iki yirmi dört genişliği var. Şöyle daha iyi görülüyor hatlar. Evet, şurayla şuraya iki yirmi dört arkadaşlar genişliği aldık. üç sıfır dokuzda yatay aldık. Yataydaki ölçülerimiz de bu parlıyor, görülmüyor. Bir tanesi arkadaşlar şurada çırpı ipini kullanıyoruz. Bir tanesi de burada. iki yirmi dörde üç sıfır dokuz. Bu şekilde arkadaşlar betonumuzu keseceğiz birazdan. Bunu da ekleyeceğim videoya. Şu an çırpı ipini kullanıyoruz. İstikametleri belirliyoruz. Şu an bölgeleri, alanları belirliyoruz keseceğimiz yerlere. Şimdilik e, devam. Arkadaşlar şimdi çırpı ipiyle e, çizdiğimiz, belirlediğimiz istikametleri bu şekilde arkadaşlar makinayla kesiyoruz. Kendi mastarı var. Bu mastarına uyuyor. Hiçbir şekilde şeritten, raydan çıkmıyor. Bu şekilde on numara bir işçilik oluyor. Burayı bu şekilde kestik, görüyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar yatayda düşeyde derzlerimizi oluşturacağız. En sonunda e, dikdörtgen alanlar elde edeceğiz ve betonumuz güzel görünecek. Bu şekilde ölçülerimizden mastarımızı koyuyoruz. Makinayı da rayına oturtup bu şekilde kesim başlıyor.